Bu çocuğu diyor keşfete çıkarırsam diyor, bil ki diyor bu çocuk ileride patlar diyor, anladın mı? Ben diyor bunun diyor önünü bir kesme yer mi Anadolu çocuğu? <laughs> Yer mi lan Anadolu çocuğu? Ben de aynısını dedim YouTube'a. Lan dedim bırak dedim. Sakalı toplattıralım ya. Abi Allah aşkına iyi bir takım gelsin. Şu beyinlerinizi falan bütün hesaplardan atın. Bro you IGL?
What?
IGL, IGL.
Again?
Okay. Where are you from?
Vienna.
What?
Austria. Austria.
Oh, I am Turkey.
Oh, nice to meet you.
Thank you, thank you. Yorumlarınızı bekliyorum. I am lover player bro.
Yeah.
Lan dayı konuştuk, anladın mı? Ben Türk'üm dedim kanka. Ben Türk olduğumuzu belli ediyoruz ya. Şu İngilizcemizle yabancı serverlarda Türk olduğumuzu nasıl belli ettiğimizi ben bilmiyorum.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuk.
I'm perfect. Now perfect play bro. Kanka şurada kasalar var lan. Ananı avradını satayım. AKM buldum, ne iş? Arabayı alalım da gidelim ya, adamların yanına gidelim. Oo, araba sürmesi çok keyif. Uf, araba sürmesi çok keyifli oğlum. Oğlum bu oyunun sırf araba savaşını yapsanıza var mı lan acaba? Ben mi bilmiyorum. Ananı avradını satayım. Göte gelen araba. Aklımda kanka siz nereye gittiniz de geri geldiniz lan? Bro.
Back to the lighthouse.
Bro biz burada ne yapıyoruz kanka? Oha çok iyi. Oha bu özellik. Lan. Neyi bekliyoruz ne demek lan kanka? Adamlara onu dememiz lazım kanka bizim. Onu hemen çevirsenize. Biz neyi bekliyoruz diye. Oha hackliyor lan bu adam buraya. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum biz ne yapıyoruz lan burada? What the fuck? Hayır. Bakayım. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan kanka siz? Bro biz nereye gidiyoruz bro? Ne yapıyorsunuz ne demek kanka ya? Bro, what are we waiting for?
We're doing missions to get the tank maybe?
Aa. Ne dedi lan kanka? Ya kanka şu İngilizceyi öğretin bize amına koyayım. Biz niye burada bekliyoruz? Drop gelmiş lan. Koyayım. Bizim adamları ben niye kaybediyorum lan sürekli? Ne yapıyoruz baba biz ya? Beni de alaydınız. Şu orada. Kanka bizi de al amına koyayım. Sen tek başına solo queue düşüreceksin şimdi. Anam pizza mı? Of. Wait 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 wait. Ne yaptığımızı inanın ben de bilmiyorum.
Watch for impact.
Stay inside the building, I bomb them.
Bro, wow. Back, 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 back. Tam bunun oraya inmiyor ya.
They stay at the same position.
Silahım yok diyeceğim lan. Nasıl diyeceğiz? Tamam. Silahım yok diyeceğiz. No gun. Hayır, o savaşma demek oğlum. Ne oldu lan?
Keep punching hard out there.
Bizim adam bir şeyler deniyor kanka da. Ananı yakın ne demekti lan? Hep unuttum lan.
Got a new mission ready.
Ulan elimde sağlam bir silah olsa seninle bellemiştim kanka.
Yes.
Doğduk kanka. Kaçıncı doğuşumuz bizim bu? Benim adam niye karı gibi ses çıkarıyor lan kanka? O burada loot mu bırakırlar bize amına koyayım kanka ya.
Looks like there's some good resupply.
Come on, come on.
There's a truck.
Boş yere, boş yere beklemeyelim demem lazım. Boş yere beklemeyelim beyler. Olduğumuz yerde.
Okay, now put.
Hayır, onu yaz bakayım. Let's not wait in vain. Oğlum o çok zor amına koyayım. Magmar hoş geldin. Aleykümselam bro. Kanka o çok zor amına koyayım. Onu nasıl diyeceğiz adamlara ya? Aşacak geçer benimle adam.
Got eyes on enemy vehicle.
You've got enemy armor in your area. I'll get you some AT to deal with it shortly.
Yerimizi belli edeyim mi lan? Help me bro. Tank diyor adam. Tank amına koyayım. Ne tanki kanka? Heh. Aleykümselam bro, hoş geldin, hoş geldin.
This can make all the difference.
Kalkan yenileyelim şurada. Roket var da. Oğlum kolluk değil lan o silah çok kötü. Sıkmayın lan, bir geçeyim lan şuradan kanka lan ben. Ama adamlarda tank tüfek var, biz silahla sıkıyoruz. Kanka böyle olmaz ki bu iş ya. Ananı sikeyim, nereden vurdunuz, nereden gördünüz?
I'm not. Can you get me up? Nice. He is already dead. Thank you.
Üst kata nereden çıkıyoruz lan dayı? Kamin de kankam, kamin nereden kamin ama üst kata merdiven yok. Ananı ananı avradını satayım sizin. Nereden çıktınız bir anda lan kanka? Hoca. GG guys. GG guys.
Oh, one dead and I'm knocked.
O s**tir lan. Bu adam bunu nereden vurdu lan? Anasını. Anasını. O ne lan? Lan sıksana oğlum adamı. Adam orada da. Kendi adamım acaba amına koyayım. Adamlar ananı ananı ananı. Lan ne ettin la? Kanka kafaya bir kere vurunca düşecek bu arada. Anam kanka sen göte geldin kanka. O yüzden de bir abone like o yüzden hak ettik hocam.